Olacak inşallah.
Evet, evet. Gerçekten ben onu daha önce de almıştım. Tabii televizyon ismi söylemeye gerek yok. Hakikaten bizim inanılmaz bizlere neşe veren, mutluluk veren ve de sesiyle ve görüntüsüyle, cıvıllığıyla renk katan Emine Dinç'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Sakladım içimde yıllarca seni, kıymetsiz birine değiştin beni. Unuttun yaşanan güzel günleri, bir kalemde sildi, dağıttın zalim. Unuttun yaşanan güzel günleri, bir kalemde sildi, dağıttın zalim. Ölümüne sevdim, hatamı ettim, ortada bırakıp ellere gittim. Tertemiz aşkımdan yar ne isterim, alacağın olsun hayırsız zalim. Ölümüne sevdim, hatamı ettim, ortada bırakıp ellere gittim. Tertemiz aşkımdan yar ne isterim, alacağın olsun hayırsız zalim.
İhanet zinciri vurdun gönlüme, hazan yeni değdi açan gülüme. Yazık ettin seni seven kalbime, yıkıp da dünyamı bitirdin zalim. Yazık ettin seni seven kalbime, yıkıp da dünyamı bitirdin zalim. Ölümüne sevdim, hatamı ettim, ortada bırakıp ellere gittim. Tertemiz aşkımla yar ne istedim, alacağın olsun hayırsız zalim. Ölümüne sevdim, hatamı ettim, ortada bırakıp ellere gittim. Tertemiz aşkımla yar ne istedim, alacağın olsun hayırsız zalim.
Sana olan sevgimi hiçe saydım. Canın sağ olsun be gülüm. Ama şunu unutma ki ben senin yaptığına değil, ben senin yaptığına değil, boşa giden günlerime yanıyorum. Sonuçta yaşandı ve bitti. Sitemim yalnızca kadere. Sana mutluluklar, sana mutluluklar ömür boyunca. Bana hüzün düşer, bana hasret düşer yalnız bir başıma karanlık gecelerimde, karanlık gecelerimde, gecelerimde, gecelerimde.
Teşekkür ederim.
Evet. Emine Hanım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş bulduk. <laughs> Çok da duygulandım.
Nasılsınız?
Çok iyiyim.
Nasılsınız güzel insan?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Vallahi bir damardan okudun ki yüreğimizi hoplattı ga.
Bu arada geçmiş bayramlarınız kutlu olsun.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Geç oldu ama.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel program, beğendim.
Beğendin mi? İyi, aferin sana.
Yani enerji güzel. <laughs>
Evet, evet. Gerçekten ben daha önce de sana zaten doyamadım. Güzel bir sesin var. Sahnen her zaman iyi. Ezgim de aslanlar gibidir zaten. Evet.